Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili müşterilerim. Size bugün üç çeşit pidemizi tanıtmak istedim. Kuşbaşı kaşarlı pidemiz. Etimizi can kasaptan alıyoruz. Sebzemizi halden geldim gidip alıyorum. Kıymamız Bartın'dan geliyor. Unumuz Konya'dan geliyor. Şöyle bir pidemiz çıkıyor. Bunun yanı sıra böyle bir tane spesiyelimiz var. Kavurmayı kendimiz yapıyoruz. Yumurta, erişte yumurtadan alıyoruz. Özellikle çekmeni istiyorum. Yakından görünmesini istiyorum. Ben muhteşem lezzet. Tabi olmazsa olmazımız. Bu bizim dünyanın ikinci Mercedes. Bafra pidesi dünyada bir numara. Bundan daha iyisi dünyada yok. Ve en iyisini de biz yapıyoruz Türkiye'de. O kadar iddia ediyorum. Bafra pidesi bu pideden daha iyisini yedim diyene ömür boyu pide bedava. Laf olsun diye böyle bir iddia yok ha. Yiyeceksin, karar vereceksin. Ben daha iyisini yedim dersen ömür boyu pide sana bedava. Her zaman söylediğim bir şey var. Burayı güzel yapan siz değerli dostlarımız, değerli müşterilerimizsiniz. Sizler olmasa buranın bir anlamı olmaz. Hepinizi bir sefer olsun yemeğe bekliyorum. Şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız.